İnsan kaynakları alanında insansızlaşma konusunda bir örnek vererek başlamak istiyorum. Bu vereceğim örnek sizi biraz şaşırtabilir. İnsansızlaşma ters mi dönüyor diyebilirsiniz. Ee, yaklaşık birkaç yıldır futbol dünyasında video yardımcı hakem uygulaması söz konusu. Yani bildiğiniz adıyla bir yerlerde mutlaka duymuşsunuzdur V A R sistemi. V A R sistemi ile e, teknolojinin de yardımıyla karar öncesi süreç, bazı pozisyonlarda karar öncesi süreç insansızlaştı diyebiliriz. Fakat e, hakem sayısı eksilmedi, aksine arttı da diyebiliriz. Çünkü son karar her zaman insan olan hakemlerde.
Metin, teknolojinin gelişmesiyle yeni sistem oluştu diyorsun. İnsansızlaştırmadan örnek veriyoruz. Ama bunda bir terslik yok mu? Hakem sayısı azalması gerekirken fazlalaştı diyorsun. İnsansızlaşıyor muyuz, insansızlaşmıyor muyuz?
E, evet, e, insansızlaşan karar öncesi süreç aslında. Yani insansızlaşma insanın tamamen yok olması ya da iş hayatından tamamen çıkması anlamına gelmiyor. Yani insansızlaşma öyle düz bir mantık değil Melike.
O zaman dediğin gibi sadece sürecimiz değişiyor. E, sayıların artması veya azalması söz konusu değil, sürecimiz değişiyor. Biz de insan kaynaklarında insansızlaştırma süreçlerine dair sizlerle tüm birimlerde bilgilendirme yapıyor olacağız. İlk olarak işe alım sürecinden bahsetmek istiyoruz. Nimet, insan kaynaklarında insansızlaştırma sürecini işe alıma nasıl entegre edebiliriz? Neler yapabiliriz burada?
İşe alım süreçlerini insansızlaşmanın en yoğun olarak yaşanacağı süreçlerden biri olarak görüyorum ben. Günümüzde uygun nitelikteki adayı bulma sürecinde çok fazla zaman ve maliyet kaybı yaşıyoruz. Fakat ilerleyen dönemlerde insan kaynakları departmanları ile bilgi işlem departmanlarının birlikte oluşturacakları yeni sistemler sayesinde basit filtreleme algoritmaları yardımı ile uygun nitelikteki adayı bulma süreci çok daha kolay ve daha az maliyetli olacak diye düşünüyorum.
O zaman tek bir tuşla biz onlarca başvuru arasından uygun adayımızı karşımıza alıyor olacağız. İşe alım sürecinin diğer bir kısmı olan mülakatta da aslında insansızlaştırma örneklerinden bahsedebiliriz. Örneğin chatbotlar. Nedir bu chatbotlar? Sanal asistanlar. Artık mülakatlarda ilk önce onları ikna etmemiz gerekiyor. Bu chatbotlar mülakatları gerçekleştiriyorlar ve bize en son analiz veriyorlar. Kişilerin yalan söyleyip söylemediğini bile göz bebeklerinin küçülüp büyümesinden anlayabiliyorlar. İçek Ajzen'in de planlanmış davranış teorisinde bahsetmiş olduğu bir davranışın ortaya çıkmasında davranışa yönelik tutum, algılanan davranışsal kontrol, öznel değerler ve niyet etkili olmakta. Yani kişi bizimle görüşme yapmaya gelmeden önce kafasında bir senaryo kuruyor ve bize görmek istediklerimizi gösteriyor. İşte bu sanal asistanlar bu planlanmış davranışları en aza indirip bize daha verimli bir işe alım sürecini ortaya çıkarıyor. Peki biz bu işe alım sürecinde bahsetmiş olduğumuz bu sistemleri eğitimde de kullanabilir miyiz Nimet?
Eğitim süreçleri günümüzde pandeminin de etkisiyle birlikte bir değişim süreci içerisine girdi aslında. Fakat ilerleyen dönemlerde çok daha büyük değişikliklerle karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum. E, kullanacağımız sistemler, e, denetim raporu sonuçları, müşteri geri bildirimleri ve çalışanların günlük olarak yaptıkları işleri analiz ederek çalışanların hangi eğitime ihtiyacı olduğunu tespit edebilecek. Hatta hangi adayın, hangi çalışanın hangi zaman diliminde öğrenmeye daha elverişli olduğunu, ne kadar süre sonra dikkatinin dağıldığını ve hangi öğrenme yönteminin onun için daha verimli olduğunu belirleyebilecek sistemlerimiz.
O zaman sürekli kişiyi izliyorsun ve takip ediyorsun. Yeni bir e, analizden bahsediyorsun, eğitim analizinden bahsediyorsun değil mi?
Evet, aslında tam olarak da bundan bahsediyorum. İlerleyen dönemlerde eğitim süreçleri tamamen çalışanlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda şekillenecek. Ayrıca kullanacağımız sistemlerin sağlayacağı bir faydanın da şu olacağını düşünüyorum. Çalışanların almış olduğu eğitim onlarda ne gibi bilgi, beceri, ilgi, tutum ve davranış değişikliği yaratmış. Sistemimiz istediğimiz zaman bunları bize raporlayabilecek. Özetle eğitim süreçlerinde tamamen kişiye özel eğitim, kişiye özel olduğu için daha verimli eğitim süreçleri bizi bekliyor olacak diyebilirim.
Yani toplu eğitimler rafa kalkacak ve kişisel bazda eğitimler hayatımıza daha fazla, daha sık bir şekilde giriyor olacak. Eğitim süreçlerindeki bu sistem e, sistemi performans sisteminde de kullanabilir miyiz Süleyman?
Evet Melike, performans yönetiminde de insansızlaştırmaya değinecek olursak, biraz önce hepimizin de biraz bahsetmiş olduğu gibi bir, bir sistem kuruyoruz aslında. Sistemimizde insanlığın bugüne kadar öğrenmiş olduğu ve deneyimlediği bütün konuları algoritma yardımıyla sistemimize işleyip insan kaynaklarına raporlama yaparak sunmasını istiyoruz. Günümüzde şöyle bir insan kaynaklarına baktığımızda bölümlere ayrılmış gibi gözükse de sistemimiz sayesinde bütün süreçler raporlama, algoritma ve yazılımlar sayesinde bir bütün olarak ele alınabiliyor. Örneğin insan kaynakları süreçlerinden bir tanesi olan iş analizini sistemimiz bütün bu süreçlere bakarak yapabiliyor. Süleyman, çok güzel söylüyorsun. İnsan, e, sistemin e, birçok şeyi kendisinin yapabileceğini söylüyorsun. Fakat iş analizlerini kendisi nasıl yapacak diye soracak olursanız zaten sistemimizde müşteri geri bildirimleri, şirketimizin hedefleri, denetim raporları gibi birçok veri işlenmiş bulunmakta. Sistemimiz bunlara bakarak, bunları analiz ederek insan iş analizini kendisi yapıyor ve insan kaynaklarının üzerinden bir nebze de olsun bu iş yükünü almış bulunuyor ve bu sayede insan kaynaklarını insansızlaştırma serüvenine giden yolda bir adım daha atmamızı sağlıyor bizlere.
Aynı şekilde hangi değerlendirme yöntemini kullanırsak en iyi sonucu alabiliriz diye de sorabiliriz. Sistemimiz e, işte burada e, bu sorunun cevabını e, burada devreye giren raporlama veriyor bizlere. Sistemimiz e, bütün süreçleri analiz ederek kuruma en doğru uyum sağlayacak değerlendirme yöntemini insan kaynaklarına sunarak bizlere daha doğru sonuçlanan, daha <clears throat> agile, hızlı dönüşebilen bir yapı kurmamızı sağlıyor bizlere Melike.
Süleyman, anladığımız kadarıyla bir sistem kuruyoruz. Bu sistem öncelikle iş analizlerini gerçekleştiriyor.
Evet.
Daha sonra bize en uygun değerlenme yöntemini söylüyor. Peki bir sonraki aşama değerlendirme aşaması. Bu değerlendirme aşamasını sistem mi yapacak yoksa biz yine eskisi gibi yüz yüze yapmaya devam mı edeceğiz?
Bu soruya şu şekilde cevap verilebilir. Bildiğimiz üzere bir firma içerisinde her bir departmanın, her bir pozisyonun hedefi farklı. Gelişen teknoloji ve sizin de bildiğiniz gibi yapay zeka sayesinde eskisi gibi yöneticilerin hangi hedefi versem çalışanı ve kurumu daha iyi geliştirebilirim diye düşünmesine gerek kalmayacak. Sistemimize kurulmuş algoritma yapısı sayesinde her bir pozisyonun, örneğin pazarlama uzmanının hangi hedefi alması gerektiği zaten biliniyor. Bu neticede sistemimiz hangi ünvana, hangi pozisyona hedef ver-, vermesi gerektiğini yine sistemden aldığı satış, eğitim, kârlılık gibi raporlara bakarak çalışana en uygun hedefi veriyor. Hedefler verildikten sonra çalışanımız, e, raporlama algoritması sayesinde anlık, ister aylık ve ister yıllık değerlendirme sürecine girmiş oluyor ve yapılan çalışmalar sonucunda, e, çalışanımız hedefe yaklaşıyor mu yoksa hedeften uzaklaşıyor mu? Anlık raporlamalarla sürekli bir geri bildirim içine alarak insansız bir şekilde bu süreci yönetmemizi sağlıyor. Buradan çıkan sonuçlarla da anlık geri bildirimler ister sistem üzerinden direkt çalışana, isterse yöneticilerine verilebiliyor Melike.
Süleyman, çok güzel söylüyorsun. Sistem yapıyor diyoruz her şey, iş analizini, değerlendirmesini, geri bildirimlerini. İnsan tamamen çıkıyor ve çok duygusuz bir süreç gibi geliyor kulağa. Ne diyorsun?
Evet, e, birçok insan bu ikileme düşüyor. Ancak, e, bildiğimiz üzere insanlar her konuda olduğu gibi bu konuda da duygularını işin içine çok fazla karıştırmakta ya da duygularını karıştırmayanların sayısı oldukça az diyebiliriz. Bildiğimiz gibi kurumların çoğu artık per-, performans sistemine önem veriyor. Neden önem veriyor? Çünkü performans yönetiminden çıkan sonuçları ücrete, prime ve benzeri konulara entegre etmek istiyorlar. Bu durum çalışanlarla direkt ilgili olduğundan bir kişinin bile içinin rahatsız olması bütün sistemin olumsuz etkilenmesi anlamına geliyor.
İçinin rahatsız olmasından tam olarak neyi kastediyorsun?
Bu konuyu şöyle düşünebiliriz. Aynı pozisyonda iki farklı çalışanımız var ve yöneticimiz bir personele kendini daha yakın hissettiğinden dolayı ona diğerinden daha yüksek performans değerlendirmesi yapabilmekte. E hani e, performans değerlendirmesinin sonucunda buradan çıkan sonuçlara göre çalışanımızın ücreti belli olacaktı. Hani e, prim belirlenecekti. Bu durum düşük performans değerlendirmesi yapılan çalışan üzerinde motivasyon düşüklüğüne sebep olacağından bunun neticesinde verim düşecek. Hatta bu durum öyle bir karmaşık hale gelecek ki çalışanı işten çıkarmaya kadar gidebilecek. Bu sebeple performans değerlendirme aşamaları, kullanılan yöntemler çok iyi şekilde belirlenmeli. Sistemimiz sayesinde e, duygular bir nebze de olsun ikinci plana atılırken doğru kişilere doğru hedeflerin verilip doğru değerlendirmeler yapılması sağlanıyor. Bunun neticesinde çalışanlar kurum içerisinde eksik oldukları konulardaki biraz önce Nimet'in de bahsettiği gibi eğitimleri aldığından, kariyer planlamalarını geleceğe dönük umutla yapabildiğinden ve artık toplu motivasyon etkinlikleri yerine kişiye dokunan kişi bazlı motivasyon etkinlikleri sistem tarafı, tarafından belirlenip verilebildiğinden daha verimli, daha mutlu bir çalışma ortamı sağlayacak. Aslında sistemimiz adaleti getirecek Melike ve insanlar kendilerine adil davranmasını her zaman severler.
Özetle sistem daha adil ve daha tutarlı bir performans değerlendirme sürecini gerçekleştiriyor olacak diyoruz.
Evet, aynen onu diyorum.
E, performans sürecinden sonra yetenek yönetim sürecinde neler yapabiliriz Nimet? Bu konudan biraz bahseder misin?
Ee, şöyle başlamak istiyorum. Hepimizin bildiği gibi her şirketin belirli bir stratejisi var ve bu stratejisini gerçekleştirebilmesi için de şirket içerisindeki bir takım pozisyonlar kilit öneme sahip. Bu kilit pozisyonlara şirketimiz içerisindeki hangi yetenekleri yerleştirebiliriz? Sistemimiz çalışanlarımızla ilgili birçok veriye sahip olduğu için çalışanın kendisinin, yöneticisinin, biz insan kaynakları departmanları çalışanlarının gözünden kaçan birçok bilgi, beceri ve yetenek ortaya çıkmış olacak sistemimiz sayesinde. Böylece yeteneklerimizi bu kilit pozisyona yerleştirme süreci çok daha kolay olacak. Şirketimiz içerisindeki yetenekleri bu pozisyonlara yerleştirdik. Peki dışarıdaki yetenekleri nasıl çekebiliriz dersek, yeteneği çekme sürecinde de insansızlaşabilecek alanlar mevcut. Günümüzde internet ortamında birçok verimiz depolanıyor ve bu veriler dikkate alınarak karşımıza ilgimizi çekebilecek çeşitli reklamlar, çeşitli linkler yönlendirilebiliyor. Bu, bu tarz uygulamaların ben yeteneği çekme sürecinde de kullanılabileceğini düşünüyorum.
Örneğin sosyal ve teknolojik imkanlar açısından çok gelişmiş bir şirkette çalışmak isteyen bir yeteneğin karşısına şirketimizi sanal olarak turlayabileceği bir link iletebilecek sistem, sistemlerimiz. Bu link sayesinde çalışan şirketimizi e, sanal olarak turlayabilecek ve böylelikle şirketimiz onun için cezbedici ve çalışmak istenilen bir yer haline gelebilecek. Yetenekleri çektik. Önemli olan bir konu daha var. Peki bu yetenekleri nasıl daha uzun süre şirketimizde tutabiliriz? Sistemimiz Melike'yi neler motive eder, Süleyman'ı neler motive eder, bunları tespit edebilecek. Ve Melike'nin motivasyonunun düştüğünü tespit ettiği anda onu motive edecek kaynakları devreye sokabilecek. Veya e, sistemimize entegre olan kullanacağımız mutluluk ölçen uygulamalar Süleyman'ın mutluluk düzeyinin e, düştüğünü tespit ettiğinde onu mutlu edecek kaynakları devreye sokabilecek. Yani eskisi gibi herkesi motive ettiği düşünülen kaynaklar ve e, toplu organizasyonlar bir kenarda kalacak. Tamamen bu süreçler kişiye özel olarak ilerleyecek. Bu anlattıklarımın bazıları gerçekleşmeye çok yakın, bazıları ise tamamen hayal gibi görünebilir. Ama ilerleyen dönemlerde ben bu hayallerin gerçek olacağına inanıyorum.
Süper. Bahsettiğimiz işe alım, eğitim, performans, yetenek sürecinden sonra aslında insan elinin en yoğun hissedildiği bir süreç var. Özlük süreci. Özlük sürecinde neler yapabiliriz Metin? Nereye doğru evrilebiliriz insansızlaştırma alanında?
Evet, e, hepimizin de bildiği üzere artık birçok bilgi, belge küçük kare kodlara sığabiliyor. E, biz de bu kare kod uygulamasını insan kaynakları yönetimi sürecinde kullanabiliriz. Örneğin e, işe başlayacak olan personelin önceden kendi bilgilerini içeren kare kodunu oluşturabilir ve e, şirketin sahip olduğu web portala giriş yaparak bu kare kodu okutabilir. Portalla entegre olan Bordro programına kare kod, kare koddan okutulan bilgiler otomatik olarak akabilir. Bu süreçte insan elini bir nebze çekmiş oluruz. Bu bize aynı zamanda zamandan ve e, dokümantasyondan tasarruf sağlar. Hatta ileride resmi kurumların da kare kod uygulamasına vereceği önemle e, özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sigortalı işe giriş bildirgeleri, sigortalı işten ayrılış bildirgeleri işverenlerin oluşturacağı kare kodlarla yapılabilecek duruma gelebilir. E, bu şekilde insan, e, bu şekilde bordro ve özlük işleri sürecini insansızlaştırabilir. E, bilgi ve belgelerin otomatik olarak dokümanlaştığı bir dünya yaratabiliriz.
Metin, peki bu işe alımda istediğimiz evrakları bu kare kodlara entegre edecek diyorsun ya, kişiler kendi kare kodlarını kendileri oluşturabiliyor mu? Nereden oluşturuyor? Nasıl yapıyorlar bunu?
Evet, bu mümkün Melike. E, gelişen teknolojiyle beraber e, bazı web siteleri var. Bu sitelere giriş yaparak e, kişi kendine özel bilgileri, hatta belgeleri e, belgeleri kare kod olarak oluşturabilir.
E, Metin, e, çok güzel anlattın. Burada bir araya girmek istiyorum. Geçen gün e, bir sosyal medyada gezerken senin anlattığına benzer bir videoyla karşılaştım. E, şu an çok güzel bir örnek olacak sanırım. Paylaşmak istiyorum sizinle izin verirseniz.
Merhaba.
Az önce seni basketbol oynarken gördüm de iyi oynuyordun. Bizim de akşam maçımız var.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, bir kişi lazım. Gelir misin?
Olur, gelirim.
Ee, numaranı alayım kanka o zaman. Ben akşam arayayım seni.
Kanka telefondan N F C'yi aç. Telefonu dokundur buraya.
Anlamadım.
Dokundur telefonunu. Orada benim bilgilerim var. Bana istediğin yerden ulaşabilirsin.
Ne kanka bu?
Kanka bu yeni nesil dijital kartvizit. Benim bütün bilgilerim, her şeyim orada var.
Vay. Tamam kanka, ben akşam
Evet, benim de tam olarak anlatmak istediğim buydu.
Tam olarak sorumun cevabını aldım. Teşekkür ederim. Bahsetmiş olduğumuz bu süreçlerde bu sistemin aslında tam ortasında bir sürecimiz var. Süleyman birkaç kez bundan bahsetti. Daha detaylı olarak anlatır mısın Süleyman? Tam temelinde yatan sistemimiz ne?
Evet e, Melike. Raporlama, raporlama deyip duruyorum. E, peki nedir bu raporlama diyecek olursak, her işletmenin kuruluş amacı doğrultusunda piyasa üzerinde sağlam bir yer edinmek için belirlemiş olduğu hedefleri var. Belirlenen hedeflere göre işletmenin şu an bulunduğu değeri gösteren, firma içerisinde neyin önemli olduğunu anlamak ve bu anlayışı iyileştirmek için raporlama kullanımı önemli bir durum haline gelmektedir. Bu durumda e, sizin de anlattığınız ve daha anlatmadığınız bütün süreçlerin temelinde aslında raporlama yer alıyor ve bütün süreçleri aslında bir ağ gibi birbirine bağlıyor.
Çok teşekkürler Süleyman. Teknolojinin gelişmesiyle beraber halihazırda kullandığımız V A R sisteminden yola çıkarak insan kaynakları alanında insansızlaştırma süreçlerini sizlere bahsettik. Kısaca özetlemek gerekirse, işe alım süreçlerinde artık tek tuşla uygun aday karşımıza gelip sanal asistanlar, chatbotlar sayesinde mülakatları gerçekleştirebileceğiz ve daha verimli bir işe alım sürecini gerçekleştiriyor olacağız. Eğitim sürecinde ise artık toplu eğitimler yerine kişiye dokunan, kişiye özel eğitimlerden bahsediyor olduk. Performans sürecinde yapay zeka ile beraber artık aylık, yıllık değerlendirmelerin yerine anlık değerlendirmeler yaparak daha adil ve tutarlı performans sistemi hayatımıza girmiş oldu. Yetenek yönetiminde motivasyon kaynaklarının artık topluluktan çıkıp kişiye özel, kişiye dokunan motivasyonlar yerini aldı. Özlük süreçlerinde ise garson olarak işe aldığımız bir arkadaşımız kendi bilgilerini, belgelerini sisteme yükleyerek artık insan kaynakları ekibinin bir parçası haline geldi. Bu ve bunun gibi e, sistemler günümüzde ve ilerleyen zamanlarda yenilenerek daha da farklı düzeylere ulaşabiliyor olacak. İnsan kaynaklarında insanın elini biraz daha geri çekebilip insansızlaştırma süreçlerini görüyor olacağız.
Peki burada akıllara bir soru geliyor. İnsan kaynakları ekiplerine artık ihtiyaç kalmayacak mı? Hayır, en başta da dediğimiz gibi bu tamamen düz bir mantık değil. İnsan kaynakları ekiplerinin artık niteliği değişiyor olacak. Yani bu sistemden çıkan raporların yorumlanması, analiz edilmesi, daha stratejik ekiplerin içerisinde yer alan, kişiye özel eğitimlerden bahsettik. Bu eğitimleri sisteme yükleyebilen insan kaynakları ekipleri aramızda yer alacak. İnsan kaynakları uzmanı, işe alım uzmanı gibi pozisyonların yerine İ K veri bilişim uzmanı, yetenek kazanımları baş teknoloji uzmanı gibi pozisyonlar hayatımıza giriyor olacak. Maalesef e, geleneksel yöntemle devam eden insan kaynakları ekipleri aramızda yer alamayacak. Çarklar dönecek, eski sistemin yerine yeni sistem hayatımıza giriyor olacak. Biz ekip olarak bu konuyu çok heyecanlı çalıştık. Ama bir şey atladık arkadaşlar, kendimizi tanıtmayı. Ee, biz İzmirli gıda perakende sektöründe faaliyet gösteren Bay Döner, Bursa İshak Bey, Pide Bay Pide markaları bünyesinde bulunduran Apaz Grup İnsan Kaynakları ekibiyiz. Ben İnsan Kaynakları ve Gelişim Müdürü Melike.
Ben İnsan Kaynakları Gelişim Uzmanı Nimet.
Ben İnsan Kaynakları Yöneticisi Süleyman.
Ben Bordro ve Özlük İşleri Yöneticisi Metin.
Herkese çok teşekkür ederiz. Bizden bu kadar. Sağlıklı günler dileriz.